İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Geçmiş olsun Türkiye'm. Bizi sarsan sadece deprem değildi. Hakaret edenler, seçimi iple çekenler, birbirlerini çekemeyenler, acıyı hissedemeyenler.
Aşırı kişi hayatı devletlik yapamaz.
Bizi yıkan sadece fay hatları değildi. Fırsatçılar, haydutlar, dolandırıcılar, ihmaller, belirsizlikler. Oysa Kahramanmaraş merkezli depremler zinciri, özellikle de siyasilerin kalplerini birleştiren bir zincire dönmeliydi. Kimileri seçim hesapları yaparken, depremzedelerse yakınlarının hesaplarını yapıyordu.
Siyasiler anında talimat vermedi. Bugün doğru tablo maalesef güvenlik
Suçlu müteahhitler mi, siyasiler mi, ev sahipleri mi yoksa hepsi mi diye düşünürken, düşünmemiz gereken hiç suçu olmayan çocukların geleceğiydi. Bizi yıkmamalıydı ne 7.6 ne de 7.7. Bu depremler acı verse de aslında yıkamadı bizi beklendiği gibi. Tüm Türkiye tek yürek oldu. Kalpler ve eller ısıtıldı, gözlerdeki yaşlar silindi. Ne tartışmalar, ne ihmaller, ne belirsizlikler. Enkaz altında gülen bir çift göz görmenin, canlı bir el tutmanın verdiği mutluluğu engelleyemedi. Yeni enkazlar ortaya çıkaran tartışmaların hiç sırası değil şimdi. Yaralarımızı sarma vakti. El ele, birlik ve beraberlikle ayağa kalkma vakti. Bu zorlu süreçte siyaset kurumunun temel bakış açısı, insan kaybetmektense oy kaybetmeyi tercih ederim olmalıdır. Fatih Erbakan.